Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz yatacağız.
Arkadaşlar. Şimdi
Ve biz kitaplarımızı okuyacağız.
bu ne?
Şimdi ben okuyayım.
Bu ne?
Bu Lina. Bu da ben. Bu şimdi okuyor.
Bu ne?
Bir varmış bir yokmuş.
Şimdi oku.
Bir zaman içinde, fazla zaman içinde. Bu da sensin anne. Bu da babam. Anne bu da kardeşim, bu da neydi? Bir tane daha erkek.
Evet.
Ve
Bu ne? Bu ne?
partiye başlıyor. Bunlar bu parti başlamayacakmış. Çünkü istemiyor canım. Bu hiçbir şey giymemiş. Bu
Ben sana okumak ister misin? Okuyayım mı?
yok.
Ha?
Taş. Bakın taş.
Okumamı ister misin Defne?
Yok. Ve
Kitabın dış sayfasını çevir.
anne arkadaşlar ve Defne çok üzgünmüş. Bir ses söylemiyormuş. Babasının yanına koştu hemen.
Defneciğim kitabını bir çevir. Arkadaşlar görsünler. Onlar da almak isterse alsınlar. Bakalım ne yazıyormuş dışında. Doğa dostu Defne. Arıları koruyalım. Çok güzel değil mi?
Arkasında bak.
Evet. Doğa dostu Defne.
Peki ben şimdi ya burada.
Evet.
Şimdi.
Ah, bu oyuncak kedi.
Bakın.
Bu gerçek kedi.
Bakın. Ben gideceğim.
Ve kedisine bakıyor o.
Kedi kime benziyor anneciğim?
Tabii ki de dumana.
Dumanı özledin mi?
Evet.
Bu da duman.
Bu duman değil, o oyuncak duman.
Bu da duman.
Evet, oyuncak duman. Bunu biz geçmiştik.
Hadi oku bakalım.
Şimdi buluyor.
Bu da yapmış.
Ve şu tilki
Kirpi.
İçine.
kirpi şuralarda geziyormuş.
Bu kuş. Bu kuş.
Ve bir tane koku almış. Onun yanına gidiyormuş.
Bakın kuş. Bakın kuş.
Yok, kuşu takip ediyormuş.
Bakın kuş.
Onun evine gitmek istiyormuş. Onu çağırmış galiba. Şimdi buraya geçtik.
İşte kuş. İşte kuş.
Şimdi buraya.
Bu kuş.
Ay burası. Başka bir yer.
İşte burada. Şimdi bu kuş.
Ve Nina'la Defne annesine koştular.
Okuduk. Şimdi sıra bunda.
Aynı size benziyor.
Evet.
Bu da
Anne
Peki şu kadın kime benziyor?
Nina, bu da Nina, bu da Nina.
sana. Anne,
Efendim?
Bu da Nina.
şu saçları kıvırcık ya.
Evet, Olina.
O Nina, bu da Defne.
Evet. Kitabın çok güzel.
Bu da Nina.
Sevdin mi kitabını?
Aha, sevdim.
Bu da Nina.
Kim hediye etmişti sana?
Bu da Nina.
Öğretmenin.
Öğretmenim.
Bu da Nina. Bakın.
Buna gitmiş. Ve şuradaki kuş.
Kapı.
Şuradaki kuş. Şuradaki uçuyormuş böyle. Ve
Şimdi koy.
at ve kaskı takmış bu kız da. Kar topu atıyormuş. Bunu da bal almışsın. Buna geçmiştik ama şimdi. Ve soğuk rüzgarlardan bunu mont giymemiş. Şu mont giymiş. Bu giymemiş mont. O zaman burası sıcaktır. Hop.
Hadi ben okuyayım sonra uyuyalım, olur mu?
Tamam. Yok, ben şimdi okudum. Gece okursın. Ben yatarken
Benim masal anlatmamı istersin yoksa şarkı söyleyip ninni? Hangisini istersin?
tabii ki de kitapla uyumak.
Tamam.
Bu.
Hadi arkadaşlarınızla bay bay yapın. Biz
Bye bye.
Bye bye.
uykuya gidiyoruz.
Ben şuraya okumadım.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Şuraya okudum ben.